Güzel canlar, bugünkü muhabbetimizin konusu mutlak vücut. Sırf vücutla ilgili baya bir açılım yaptık. Bugün de mutlak vücudu aynı zamanda Allah kelimesinin hakikatini beyan edeceğiz. Yani Allah kelimesinin sırrı nerede gizli ve bu sırrı kim ifşa edecek, ortaya çıkaracak ve gerçekten hakkıyla kim bilecek? Sırf vücut bir tecelli ile mutlak ismini alır. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var güzel canlar. Sırf vücut tecelli ediyor, mutlak ismini alıyor. Aslında sırf vücutla mutlak vücut arasında bir mertebeden başka hiçbir fark yok. Sadece mertebeler gereğince bulundukları nokta ile isim alırlar. Ama içlerindeki bütün özellik ve nitelikler aynıdır. Şunu iyi bilmek gerekir ki kayıtlanmanın üstünde ve ötesinde olan sırf vücut ile kayıtla sıfatlanmış olan varlık hakikatte aslında tek vücuttur. Yani sırf vücutta ne var ise kayıtlanmış olan vücut, kayıtlanmış olan vücut ne? Sınırlı olan, bu alemde tecelli etmiş olan vücut demek güzel canlar. Neden? Sırf vücutta ne varsa kayıtlanmış olan vücutta da o olması lazım. Mertebe gereği bir tanesi görünür aleme, şuhut alemine çıkarken bir tanesi ise nur aleminde. Yani burada görülme denilen bir şey söz konusu değil. Bütün işler, bütün filler ve cümle şeyler mutlak vücuttan tecelli ederek çıkar. Demek ki şu anda varlık aleminde bulunan cümle varlıkların çıkış, sudur, tecelli noktası güzel canlar mutlak vücut. Bu mutlak vücut aynı zamanda birazdan ifade edeceğiz Allah mertebesi. Yani cümle varlıkların bütün yapısal özellikleri, nitelikleri, genetik şifresi, bütün olasılıkların olduğu yer burası. Bir varlığı bekleyen bütün olasılıklar, sebep, nedenler, her şeyin olduğu yer bu mutlak vücut güzel canlar. Bu yüzden mutlak vücut cümle kemaleti, kemalleri kendisinde cem ederek toplanmıştır. O zaman bu mutlak vücutta her şey mevcut.
Bu sebeple ona Allah denilir ve bu isimle ifade edilir. Allah kelimesi ismi cem olup her şey o ismin içinde bütün kemaletiyle bulunmaktadır. Demek ki var olan her şey Allah esmasının içerisinde mevcut güzel canlar. Hiçbir şey yok ki bu mertebede, bu isimde bulunmasın. Allah mertebesi neresiydi? Ceberut. Demin bir isim ifade ettik. Mutlak vücut. Yani mutlak varlıkta. Allah esması hem zatı hem de farkı cem olup farkı camidir. Güzel canlar, cem ile cami kelimesi aynı anlamdadır. Cami kelimesi aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın bir esmasıdır. Yani bir araya getiren, toplayan demektir. Ama cami denilince aklımıza hemen bir mabet geliyor. Cami kelimesi denildiği zaman bir yapı, bir mabet gelmesin aklınıza. Cenab-ı Hakk'ın toplayan esması, bir araya getiren esması gelmesi gerekiyor güzel canlar. Şimdi işin sırrı, işin hakikati bu bölümden sonra beyan edilecek. Allah kelimesindeki elif noktanın uzaması olan ve noktada bulunan her şeyi kendisinde bulunduran mutlak vücuttur. Şöyle ki güzel canlar, insan bile iki noktanın, yani sperm ve yumurtanın bir araya gelmesiyle birleştikten ve zigot oluştuktan sonra aslında meydana gelecek insanın bütün özellikleri burada mevcut. Örnek. Dikkat edin. Burada nokta uzayıp elif olacak. Nokta uzayıp elif olacak. Her şey bu elifte mevcut mu? Her şey bu elifte mevcut. Nokta içindekilerini elif harfine, yani uzayan o insan haline döküyor. Bakın ilk birleşme noktasında her şey olmasına rağmen o hücre dönüp bölünmeden, fark ederseniz hücreler bölünerek çoğalıyor. Burada da bir bölünerek çoğalma var. Yani teklik aleminden çokluk alemine doğru bir dönüş söz konusu güzel canlar.
Allah kelimesinde iki lam imkan alemini, fark alemine aittir. Bakın dikkat edin, nokta sırf vücut olarak düşünün. Lam mutlak vücut olarak düşünün. Lam denilen, iki lam denilen şey, lamın biri iç alemde cümle varlıkları meydana getiren proje, ikinci lam ise imkan, yani bu alemde meydana çıkan varlıkları ifade etmektedir. Yalnız Allah kelimesindeki o lamın bir tanesi güzel canlar, akıl ile bilgiyi üretme noktasında insanın kendisi. Bakın Allah kendisinde bulunan, birinci lamda bulunan her şeyi ikinci lama her şeyle aktarıyor. Her şey onda mevcut. Bunun anlamı ne? Yani biz de ikinci lam biziz. Bizde her şey mevcut. Lam akıl demek. Akıl mertebesi, burayı kül akıl olarak düşünün birincisini. İkincisi kül akıldan bütün payını almış, kendisini bilme noktasına gelip cümle alemleri toplayıp cümle esmaları ifşa ettiği zaman birinci lam gibi olacak olan insanın kendisi. Bak kendi benzeyişinde ve bütün nitelik ve özelliklerini verdiği, bütün esmalarını eklediği bir yer var. Bizim bu iki lamı çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Fark alemine. Fark alemi bu alem demek. Bu nokta itibariyle Allah kelimesinde son bir şey kalır. Hu, bakın Allah, H harfi kalır. Yalnız bu Allah noktasındaki son huya biz A harfini de ekleyerek ah olarak da ifade ediyoruz güzel canlar. Hu veya da aynı zamanda ah da her şeyden münezzeh, her şeyden sıyrılmış olan zata işaret. Bu mertebesi zaten her şeyden münezzeh olan, her şeyden sıyrılmış olan noktanın, mertebenin kendisiydi güzel canlar. Allah kelimesinin sırrı insan olup Allah ismi insana işarettir. Dikkat edin, şu anda şeriat aleminin kabul edemeyeceği ama ehli hakikatin kabul ettiği bir sırla karşı karşıyasınız. Bunu hiçbir yerde anlatamazsınız. Hiçbir yerde beyan edemezsiniz. Neden? Bunu beyan ettiğiniz zaman sıkıntılarla karşı karşıya gelme koşulunda olursunuz. Buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Burayı bir daha telaffuz edeceğim güzel canlar. Allah kelimesinin sırrı insan olup Allah ismi insana işaretti. Bakın küçücük bir nokta, sperm ve yumurtanın birleştiği noktada bölünme olmadan önce burası her şey içinde bulunan sırf nokta, basit nokta. Ama bu nokta uzadığı zaman elifi meydana getiriyor. Dikkat edin, elif harfine Allah denilmekte. Çok dikkatinizi çeksin ve bunları çok iyi bir şekilde aklınızda tutmanız gerekiyor. Demek ki Allah kelimesinin sırrı neymiş? Allah kelimesinin sırrı insanmış. Ve Allah kelimesi esması insana işarettir. İnsan Allah kelimesinde bulunan her şeyi kendinde bulunduran sembol, işaretin kendisidir güzel canlar. Bu nokta itibariyle bu işaret, bu sembol olan insan kendisini bilme noktasına geldiği zaman enel hak diyecek. Beni gören onu görmüş diyecek. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm, kelamına mazhar olacak. Cübbemin altında ondan başka bir şey yok. Benim zatım şan ve şerefle dolu olan yerdir diyecek güzel canlar. Demek ki şu anda hepimiz neye işaretmişiz? Hepimiz neyin sembolüymüşüz? Allah kelimesinin, Allah ismine işaretmişiz. İnsanoğlu bu kadar yüceliği kendisinde barındırmasına rağmen aşağıların aşağısına çakılıp kaldığı için, dibin dibine vurduğu için bu yüce esmayı kendisinde tecelli ettiremediğinden dolayı cahil ve cehil noktasında anılmakta. Bu sıra agah olanlar ise insan-ı kamil noktasında cümle alemlerin kendisinden tecelli etme noktasına gelmiş olurlar. Herkes kendine hoş bir nazarla bakmalı ki, çünkü kendisi cümle alemlerin zübdesi, yani özü, çekirdeğidir güzel canlar. İnsan dışarıda ve içeride bulunan her şeyi özellik ve nitelikleriyle tam anlamaya, idrak etmeye müktedir olan bir varlıktır. Demek ki biz hem dışarıdakini hem de içeridekinin bütün özellik ve niteliklerini idrak edebilecek, onu ifşa edip ortaya çıkarabilecek tek varlığız.
Tek varlığız ama teke gelemediğimiz için ne bunu idrak etmekteyiz ne de bunu ifşa edip ortaya çıkarmaktayız. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bütün özellik ve nitelikleri Adem'e bütün isimleri öğretti. Adem de bütün isimlere mazhar olduğu ayetiyle Adem sembol olarak Allah kelimesine işarettir güzel canlar. İnsan cümle varlığın özü, özeti ve de bunu anlayacak tek şuur sahibidir. O zaman insan haksal bir şuura, ilahi bir şuura gelmedikçe cümle varlığı tanıyıp cem etmesinin de mümkünatı olmayacak. Aslında bu haksal şuur ne demek biliyor musunuz? Görünen her şey benim zatımdan çıktı. Her şeyin tecelligahı benim. Benden zuhur etti demektir güzel canlar. Dolayısıyla insan mutlak vücudun kendisidir güzel canlar. Allah tam kemaleti ve cümle esmaları insanda tecelli eder. Hatırlarsanız bir söz söylemiştik. Cümle alemler insan-ı kamilin tecellisinden başka bir şey değildir. O insan-ı kamilden tecelli edene de kainat denir. Kainattan tecelli edene insan, kendini bilme noktasına gelene de tekrar insan-ı kamil denir. Farkında mısınız? Ağacın çekirdeği ağacı, ağaç da meyvasında çekirdeği oluşturarak yine kendisinde bulunan her şeyi oraya taşımakta. Döngü, devir bu şekilde daimdir güzel canlar. İşte bu sıra agah olanlar, bu hakikat ve gerçeğe vasıl olanlar işin gerçeğine de vasıl olacaklardır. Tecelliyatın merkezi insan olup tecelliyat olduğunda tecelli eden mutlak olanın kendisidir. Demek ki tecelliyatın merkezi insan olmasına rağmen kendini bilmeyen insan bunu bilmemekte, bilen ise cümle varlığın önünde saygıyla eğilmekte. Ne demek bu? Saygıyla eğildiğim, hak ve hukukuna riayet ettiğim her şey aslında benmişim. Benden çıkmış ama benden çıkanı bilmediğim zaman o varlığa zulüm ediyorum. Benden çıkan varlığı bilme noktasına geldiğim zaman saygıyla eğilip tecella ve temenna duasıyla kendi önümde Saygıyla eğiliyorum. Demek ki tecella ve temennayla rükû haline gelip cümle varlığın karşısında eğilen kendisine eğiliyormuş. Kendisine ne zaman eğilmeyi fark edip cümle varlığın kendisinden başka bir şey olmadığını bilen işin hak ve hakikatine de ermiş olan insandır. Allah'ın cümle şeylere kadir olması zaten tek olan kuvvetin kendi devrini yapıp lahuttan şuhuta, şuhuttan da lahuta devridir. Güzel canlar, her tek kuvvet, tek güç, tek kadir o ise o zaman bu alem tek bir güç ve kuvvet tarafından devir etmekte. Bu güç ve kuvvet ile çıkan her şey ondan çıktığına göre bu devri aslında o güç kuvvetle yapan yapmakta, bu yapışı bilen de insanın, insan-ı kamilin kendisi olmaktadır. Kainatın özü, tecelliyatın merkezi insan-ı kamilin kendisidir. Parçalara, cüzlere, tecelliyat insandan gider. Çok dikkat edin. Cümle parçalara, cümle cüzlere, tecelliyat insandan gider. Bu işin sırrı burada. Çünkü mutlak vücut insanın kendisidir. Tek dayanak batındır ve de o da insan-ı kamilin kendisidir. Eğer tek dayanak, tek ilke, tek umde insan-ı kamil olmamış olsaydı cümle alemler tecelli etmezdi. Tek bir ilkeniz, tek bir dayanağınız olsun güzel canlar. O da insan-ı kamilin kendisi. O da bizim bizi bilerek geleceğimiz noktada vakıf olacağımız sırrın kendisidir. Bizden başka hiçbir şey yok. Aslında o kadar çok insan görüyorsunuz ya, bu insanların hepsinde öz aynı, töz aynı, hakikat aynı, gerçeklik aynı, farklılık sıfatta. Fark alemini fark etmeyenin farka gelmesinin mümkünatı yok. Farkı temiz dedikleri bir mertebedir. Yani her şeyi farkıyla temizleyip hak noktasına gelme noktası çok önemlidir. Tek dayanağa dayanın. O dayanak batındır. Batını görme noktasına gelin ki cümle varlığın o batından nasıl tecelli ettiğini orada görün. Göreceğiniz yer sizin kendi özünüzden başka bir yerde değildir güzel canlar.